Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Yani katil kim? Ve yanımda Hasan var ama Hasan e, oyundan çık gir yaptı. Şimdi girdi, evet.
I got like hella money. I got like hella money.
Bende biraz e, görünmüyor da. Yani kusuruma bakmayın. İnternetten dolayı mı?
Şehir çocuğu. Şehir çocuğu. Bak geldim.
Uaa, sen görünmüyorsun. Hadi hemen oyuna geçelim arkadaşlar.
Gö- görünmüyor. Göre Oğlum görünmüyorum değil lan bana. Beni göremez mi?
Hayır hayır görünüyor da bembeyaz görünüyor. He, biz bir yere atmıştık.
He, ben yeş yeşil canavarım.
Neyse.
O pi sayısı beni öldürdü.
Arkadaşlar video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi hemen geçelim.
Ben de benim karakteri uzun yaptım. Ben ayaklarım yere değmiyor.
Sen benden niye uzunsun? Hayırdır? Hayırdır kardeş?
<laughs> Ayaklarım yere değmiyor.
Hı. Kanka ben de haritalar gözükmüyor.
Evet.
Bu haritada ne var?
Military Base e, Military Base var önündeki.
Tamam tamam bu. Tamam bu.
I got like hella money. I got like ayaklarım yere değmiyor.
Arkadaşlar. Şimdi önceki videoyu biz e, attık. Önceki videodan hiç abone gelmedi. Niye arkadaşlar? Yani bizim her attığımız videodan iki veya üç abone geliyordu.
Evet arkadaşlar, beni çok üzüyorsunuz.
Hmm. Değişik olaylar oluyor.
İki üç abone ne ya?
Şimdi hangi neyim? Ya
Külahları Ahmet Ahmet külahları değişebilir, haberiniz olsun.
ne?
Öyle.
Hayırdır kardeşim? Yoksa sen misin katil? Belli olmaz.
Hayır, ben innocent'im. Ben masumum.
Emin misin? Gel buradan e, test atacağız. Test yeri vardı değil mi burada? Bu harita mıydı? Hayır bu harita değil.
Yok lan, o şeyde de o laboratuvardaydı. Laboratuvar metin map'inde.
Aynen. Ben de niye hiç şey gözükmüyor ki?
O laba, laboratuvar laboratuvar metin e, map'inde herkes oraya toplanmıştı. Kimin burada olmasını bulmak için. En son bana yaptırdılar. Herkes orada olduğu için çıktım makineden, herkes herkes öldürdüm.
<laughs> Adamlar sana bir küfür etmiştir. Ya benim peşimden dolanmayı bırakır mısın?
Edemezler öyle bir şey. Ama şey, birisi bana şeyden voice chat'ten sövmüştü ama hatırlıyorum. I got like hello money. I got like hello money. Gel gel, Şerif ölmüş bak hadi. Silahını al bakalım.
Şerif mi ölmüş?
Hadi gel gel. Woo!
Ya bende hiçbir şey niye gözükmüyor ya?
Ölmezse sarı diyorum. Sarılı kız burada öyle kesin bak, kesin kesin o burada bak. Masum gibi davranıyor, şimdi bize saldırmaya başlayacak. Geliyor geliyor geliyor.
Yoksa bu mu harbi? Aa,
Sarılı kız. Oo! Mavi gömlekli çocuk geliyor. Mavi gömlekli çocuk geliyor. Öldürecek seni, koç. Bizi öldürecek.
seni kovalıyor. Yok kovalamıyor şu an gitti.
Beni kovalamıyor bir kere.
Kanka herhalde katil bunları kovalıyor şu an.
Bak ben ne bak ne yapabiliyorum ben.
Evet. Yaklaşma.
Katil neredesin?
Bunlardan bunlardan değil. Bunlardan değil. Bunlardan değil.
Değil mi?
Yok yok. Aa, arkanda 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 geliyor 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 geliyor. Sana bıçak fırlattı, kaç.
Nerede lan?
Arkanda.
Ben de.
Şerif'in silahını buldum. Şerif'in silahını buldum.
Ses gitti.
Beni izle, beni izle. Şerif'in silahını buldum. Hayır, öldüm.
Ben... Ya. Oh. Abi bende hiçbir şey gözükmüyor ki karakter. İsimleri gözüküyor sadece. Ve arkadaşlar bir çıkır yapıp hemen geliyor.
Hmm.
Evet arkadaşlar geldik.
I got the money.
Ama yine gözükmüyor Allah'ım.
Beni görebiliyor musun?
Sen neredesin? Sen yoksun ki şu an.
Buradayım. Öyle arkandayım. Arkandayım, arkandayım.
Bu ne lan? Kedi mi oldun sen?
<laughs> Kedi oldum.
Ben de bu kedi diyorum, benim peşimden dolanıyor.
Ee, karpuz. Karpuz kedi.
Neysin Hasan Bey?
Masum. Oradan çık gir yaptım ya. Katil olma şansım sıfırlandı. William Afton vardı orada, korkuyorum.
Ben neyim?
Murderer'sın kesin.
Hayır. Ben nereye girdim?
Şerif misin?
Hasan beni burada asla bulamaz ha katil.
Katil kim? Katil ee, buradaymış.
Benim girdiğim yere bir bak.
Ya öldürdü ya.
Benim girdiğim yere bir bak.
Şu an benim Ice Fang olsaydı keşke.
Ne?
Ice Fang'im olsaydı, onun hitbox'u çok büyük ya.
Bak be. Bak bak.
Ben bütün her şeyimi arkadaşıma vermiştim. Ben niye mal mıyım ya?
<laughs> Kendine hakaret eden ilk, ilk insan.
<laughs> on beş Robux'a her şeyimi sattım ben.
Hmm.
Şey, bir tane Godly de vardı orada. Legend, iki tane go, iki tane legendary, üç tane Godly falan vardı.
Ha.
Öyle hatırlıyorum. Ama bende hızlı fırlatma bir de ninja özelliği var.
Of.
Yani sessizce herkesi öldürebilirim.
Aa.
Ya da e, bıçaklarımı çok hızlı fırlatabilirim.
Ya beni burada hiç kimse bulamıyor ki.
Sen neredesin? Ben seni izliyorum.
Bak buradayım.
Tam zıplama, yerini belli ediyorsun. I got the money.
Sen şu an sen öldün mü?
Yok, Şerif öldü ama Şerif öldü.
E ben o zaman buradayım.
Ben ölmüştüm, seni izliyorum dedim ya. Bak bak bak. Bak murder altından geçti. Bak in oradan, in oradan, sana nereye gideceğini göstereyim.
O mu?
İn oradan. İn oradan. Kutu odasına git. Kutu odasına git.
Bir dakika bir dakika.
Kutulu odaya git. Oradan in. Oradan in, in. Seni görmeden oradan in. Heh, bak orada Şerif'in silahı solunda.
Gördüm.
E, siyah tişörtlü kız, siyah tişörtlü kız.
Nerede? Burada yok.
Bilmiyorum. Orada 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 orada. Bak orada direkt.
Kurşun ölmedi.
Siyah tişörtlü olan e, pembe saçlı olan değil bak. Bak orada orada.
Çıktı.
Geliyor senin için koş. Hayır.
O.
Aa.
Ben de görünmüyor ki öldüreyim. Allah Allah. Böyle iş ola- olabilir mi ya? Şuna bak, yer gözüküyor. Peki şunu yapacağım. Tamam. Arkadaşlar e, bu arada siz şu an e, Roblox'tan Roblox'u sevmeyebilirsiniz.
Jack.
Hasan da P U B G oynuyor, ben de P U B G oynuyorum. Birlikte P U B G videoları, videoları da çekebiliriz. Hasan olabilir değil mi? Ya ne yapayım?
P U B G sıkılınca giriyorum ya da kuzenler isteyince.
E, o zaman olmaz. <laughs>
Ha olur olur ama oynuyorum arada yani tek başıma da.
Hmm, P U B G ama şey çok uzun ya. Bir de P U B G'de ben kaç yıldır oyun oynamıyorum.
Ya P U B G'den, P U B G'den bir de çekemeyiz ki böyle. T D M çekeriz, başka bir şey çekeriz ama Erangel ya da Livik çekemeyiz.
Aynen. Bir şey diyeceğim. Mobil Minecraft da çekebiliriz aslında.
Gel sen mobil Minecraft.
Mobilden.
Benim gerçek Minecraft var kanka ya.
Ama o da çok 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 kötü oluyor mobil.
O mobil kötü oluyor evet. Benim gerçek Minecraft'ım var. Sen şey indiremezsen belki ben şey oynayamam.
Hayır ben in- indirdim bu arada Minecraft'ı. Happy Mod'da.
Gerçek Minecraft.
Evet.
A P K mı gerçek mi? Tablet.
A P K.
He. O oynayamam o zaman sana. Ben gerçek Minecraft var bende.
Oo.
Bo bak ben şerif olacağım.
O zaman şu an
Borulardan tırman bak borulardan tırmanacağım. Şuraya geçeceğim.
evet.
Gelen geçen herkesi göreceğim.
Oo.
Kanka e, şey sağ en sağ alttan radyoları kapat. Yo, o- oradan değilmiş.
Ben
Telif, hak- telif hakkı yiyebiliyoruz.
Lan. Tamam kapattım onu.
Ya bak sol üstten sol üstten bak sol üstten.
Kapattım kapattım.
Sol üstte. Aa görebilirim kız.
Beni görmedi beni görmedi.
Uy.
Aa!
Kanka sol üstten bak. Sol üstten e, şey ses tuşu var. Ona tıkla telif yemeyelim.
Kapattım.
O taco şarkısından ben telif yemiştim bir kere.
Of. Minecraft çekemeyiz. P U B G çekemeyiz. O zaman şu an, şu anlık en iyi oyun Roblox.
P U B G'de T D M ama olabilir.
Aynen.
Ha, ofis seç, ofis seç, ofis seç.
Nerede? Buru mu?
Mal, geri, mal gerizekalılar military base seçiyor. Arkadaşlar ofis seçin.
Of. Arkadaşlar oyunu önerebilirsiniz bu arada. Onları da oy- oynayabiliriz. Yani oyun önerip de oyun böyle güzel falan deyip de oynayabiliriz yani onları da Hasan'la. Değil mi Hasan?
Evet.
Ama sana sıkıntı olmaz Hasan.
Masum. Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Oyunda hileci var herhalde. Dokunduğum an uçtum adama.
Ne?
Oyunda hile var herhalde. Adama dokundum uçtum. Geberdim. Çarpıldım.
Öldün mü sen şu an?
Hayır ölmedi.
He.
Kim öldüğümü söyledi kardeşim. Ayaktayım.
Bismillah. Burada birisi var.
Baş kaldırıyorum. Ben bir bıçak çocuğuyum.
Herif, herif, herif.
Ofis çalışan değilsin kardeşim.
Selam aleyküm.
Aa!
Aa, hadi gel Hasan, biz çalış çalışıyoruz.
Tam bu, bu değil.
Bize karış karışamazsın.
Ya sen git ya, ben ben burada çalış- ben burada çalışıyorum.
Ben de o zaman burada çalış.
Yumurta yer misin? İki yumurta kırayım. Aa!
Ya!
<laughs> Gel iki yumurta kırak, keyfimiz yerine gelsin.
Gel.
Dur gel.
Oo, kazandık.
Oy, kazandık. Victory. Aptal kız. O kızın olduğunu biliyordum. O şey şey davranıyordu.
Ya benim bir, bir Brawl Stars da oynayabiliriz aslında. Ama Brawl Stars artık sıktı ya. Değil mi?
Kanka sen hesabını şi- kanka, bu Roblox hesabına Gmail'ini bağla, bir de şifre şifresini biliyor musun hesabı, hesabını?
Aynen.
Benim biraz Robux'um kalırsa sana da atarım yani. Sen avatar yap kendine.
Okey. Avatarım bok gibi. Bacon orada.
Hayır, şifresini biliyor musun? Hesabın şifresini biliyor musun?
Evet.
Ee, Gmail bağlayabilir misin? Gmail'in var mı? Ya, ya şifresini bileyim.
Bağlı bağlı. Bağlı bağlı. Ben
Yani hesabını kaybetsen Gmail'le girebilirsin yani.
aynen. Ben kaç eldir masum oluyorum.
Neyse.
Ee, yani
Gider misin kardeşim?
Roblox'un yapımcıları.
Korkuyorum senden.
Beni niye masum yapıyorsunuz?
Hmm.
Bu oyunun yapımcıları. Ne için arkadaşım?
Ya git ya. Güvenmiyorum. Güvenmiyorum sana.
Bana neden güvenmiyorsun? Hasan gel buraya. Hasan gel buraya.
Iıı.
<laughs>
<laughs> Hayır, hayır.
Ya bu çocuk hep bizim peşimize dolanıyor.
Sesi.
Niye gözlüklü?
Ya git, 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 git.
Ya ben seni öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
<laughs> Git. Gelme, git, istemiyorum.
Ya Kedi gel es pisirim.
Diye. <laughs>
Gel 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 gel. Pis, pis, mama vereceğim mama. Gel. Gel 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 gel. Mama mama.
Mama.
Mama istiyor mu mama? Ay anne.
Ee, sen değil misin?
<laughs>
Hmm. Gel bir yumurta kıralım, sevinelim.
Hadi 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 ya. Bir şey olmaz hadi. Oy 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 oy. Neyse.
Aa, ne oluyor?
Ya ben yani ben ben şey yapamıyorum ya.
Gel bir yumurta kırayım, keyfim üzerine gelsin. Ya bak yumurtam nasıl, yumurtam nasıl, yumurtam.
Yani nasıl desem. Ani neredesin?
Yumurtam nasıl, yumurt.
Neredesin? Neredesin?
Yumurtam nasıl? Gel bir yumurta kıralım, keyfim üzerine.
Oh shit, yumurtaya bak. Oy oyuncağı bana ver. Oyuncağı bana ver.
Gel bir
Oyuncağı. Of, of, of. Bana ver onu.
oyuncak. Bak bu bir yıllık, dur sana iki yıllık olanları göstereceğim.
İki yıllık olanlar.
Bu
Oh shit.
bak bu üç yıllık, bak, bu üç yıllık sende yoktur bak.
Hani?
Gel bir renkli yumurta kıralım da bir renkli yumurta kıralım da sevinelim ya.
Aynen hadi. Nerede yakalayacağız? Aa. Ya.
<laughs>
Görü. Lan bu masumlardan bıktım.
Of oğlum ya.
Masummuş.
Ben de masum oldum yine.
Of.
Sen yok. Of ya.
Oy, bu masumluktan bıktım artık. Ben de bir kere katil olayım. Ben de bir kere şerif olayım ya. Aa!
<laughs>
Hasan. Ula. Ula Hasan.
Beni izle, beni izle nasıl bütün lobiyi çekiyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü? Hasan bize ihanet etti. İhanetin bedeli.
Bizi ihanet etti. Çok çok güzel bir kelimeydi kardeş.
O. Sen yedi yüz yetmiş iki kez murder mü oldun? Maşallah.
Nereden biliyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Oyunu biz de boş değiliz.
Ya ben nereye
O burada da birisi varmış.
Ya bende niye bu listesi çıkıyor ya? Arkadaşlar bu arada birisi bana edit yapmış.
M otuz altı bu set.
O edit yapanı izledim. Editi çok güzeldi vallahi. Sevdim yani. Oradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Uy!
Kazandın mı bir de sen? Kedi. Ya kediye bak ya.
Kebrik. Çare.
Yamuk kedi.
Burada.
Yamuk çarpıldı kedi.
Ya yamuk kedi sensin.
Of.
Lan neyim çarpılmış?
Hayır çarpılmış demedim. Yamuk dedim. Hmm. Ya ben bak ben, bir dakika bir dakika.
Hayvanlara.
Bak ben niye katil olamıyorum? Kaç eldir ben masumum.
Bak bu el katil olacaksın.
Emin misin? Ama bu, ama bu el katil olmazsam seni if- ifşalarım bak.
Tahmin ediyorum bak. Ya gel banka banka seç banka seç banka seç. Lan banka seç banka seç.
Nerede? Nerede ben yokum şu an.
Bu mallar neyse.
Neredesin? Bank, bank, bank.
Çok geç. Artık her şey için çok geç.
Hayır.
Bence bu son elimiz olsun. Yeter ya.
Hello.
Gene <laughs> ya bu son elimiz arkadaşlar.
Hayır. Ciddi misin?
Evet.
Tam buraya.
Of.
Hmm.
Uf. Katil kim? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Ne oluyor? Kim ulan katil? Hasan lütfen osurmayalım. Yani ayıp ayıp osurma ya.
Ha,
Lütfen. Ablacım katil sen misin? Kim ulan katil?
katilin sesi buradan geliyor.
Ya katil bu herhalde ya. Sen misin? Yok git git. Git. Bu Bacon mu katil? Hasan burada bir tane Bacon var. Beni şu an takip ediyor. Beni takip etmeye bıraktı, bir tane kızı, kızı takip ediyor.
Oh shit.
Katili buldum.
Kim?
Bacon.
Bakon. Buradaymış, buradaymış.
Hasan çık. Şerifim burada.
Dur, dur beni sıkma. Oy. Oy yere, oy yere, oy yere, Şerif öldü.
Ben şerif oldum.
Lan herkes silahla saldırdı seni.
Ben bir dakika Hasan. Ben şerif ol- olduğumdan beri ben videodaydım. Ben sana söylemem.
Oo.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Video like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bye.